Merhabalar. yirmi bir Mayıs'ta jinekomasti ameliyatı oldum. Ali Mezdeği'ye. Ee, arkadaşlarımın tavsiyesi doğrultusunda, onların referansı doğrultusunda geldim. Daha önceden iki arkadaşım ameliyat olmuştu ve çok memnundu Ali Mezdeği'den. Şöyle, e, halk arasında şöyle bir algı var. E, jinekomasti hastalığının spor ile e, geçebileceği üzerine böyle bir algı var. Böyle bir şey yok. Çünkü bu e, meme dokusu olduğu için hiçbir şekilde antrenman ile e, geçebilen bir durum değil. Ben yıllarca e, profesyonel sporculuk yaptım. on yedi yıl milli takımda yarıştım. E, ben de bu durumla karşı karşıya kaldım. Sürekli antrenman yapan birisiyim. Fakat e, geçtiğini görmedim. O yüzden e, ben de operasyona başvurdum. E, ameliyat üzerinden üç ay geçti. Şu an her şey çok güzel gidiyor. Hiç ameliyat olmamış gibiyim. E, ameliyat izleri de yok denecek kadar az. Ağrısız hiçbir şey yok zaten. Hiçbir şey kalmadı. E, görüntü olarak da eskisinden çok çok daha iyi görüntü elde ettik. E, bu bakımdan e, Doktor Ali Mezde'ye kendim adına çok teşekkür ediyorum.